Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya El kitabımızdan konularımıza devam ediyoruz. Bugün karbon kimyasına giriş ünitesine başlayacağız arkadaşlar. 17. ünitemiz. Önce organik ve anorganik bileşikleri bir tanıyacağız. Şimdi organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojen bulunma zorunluluğu var arkadaşlar. Ama bunun dışında başka elementler de bulunabilir mi? Evet. Yani mesela karbon, hidrojen var, oksijen de var. Bir sakıncası yok, olabilir. Ya da sadece karbon, hidrojen var, o da olabilir zaten. Karbon, hidrojen var, yanında oksijen var, olabilir, bir sakıncası yok. Anorganik bileşikler ise günlük hayatta çok kullandığımız bileşiklerdir. İşte sofra tuzu, sodyum klorür, kezzap, karbondioksit, karbon monoksit gibi. Organik ve anorganik bileşikleri kıyaslarsak, özelliklerine bakarsak. Organik bileşikler genellikle kovalent bağlıdır. Anorganikler ise genellikle iyonik bağlıdır. Organiklerin tepkimeleri yavaştır çünkü çok fazla bağ içerirler. Anorganikler genelde iyonik bağlı olduğu için iyonlar arası tepkimeler de hızlı olduğu için tepkimeleri hızlı ilerler diyebiliriz. Ana ürün yan ürün oluşur organik bileşiklerin tepkimelerinde. Yani biraz karmaşık tepkimeler olduğu için ana ve yan ürünleri görürüz. Anorganiklerin tepkimelerinde tek ürün vardır. Daha basit tepkimelerdir. Organiklerin erime ve kaynama noktaları daha düşüktür. Anorganiklerin erime ve kaynama noktaları daha yüksektir. Organik bileşikler organik çözücülerde çözünür. Genelde suda çözünmez. Çözünenler var ama genellikle çözünmez. Anorganikler suda çözünür diyebiliriz. Organiklerin erimiş halleri elektrik akımını iletmez. Anorganik bileşiklerin ise erimiş halleri, sıvı halleri iyon oluşturacağı için elektrik akımını iletir diyebiliriz. Organik kelimesi ilk kez 1807 yılında İsveçli kimyacı Berzelius tarafından kullanılmıştır. Organik bileşiklerse daha detaylı olarak ilk defa 19. yüzyılda tanımlanmıştır. O zamanlar organik bileşiklerin sentetik olarak yani laboratuvarda üretilemeyeceği söyleniyordu. Fakat Friedrich Wöhler ilk defa laboratuvarda üreyi organik maddeler için canlı organizmaya ihtiyaç olmadan üretmiştir ve canlı organizmalar dışında da üretilebileceğini ispatlamıştır arkadaşlar. Şimdi biz burada karbon elementinin özelliklerini biraz tanıyacağız. Karbonun 6 protonu vardır. Dağılımını katman dağılımıyla yaptığımızda 2, 4 diye olur. İkinci periyot 4A grubu yani 14. grup elementidir. 4 değerlik elektronuna sahiptir. Şu şekilde Lewis yapısını yapabiliriz. Bu yüzden 4 bağ yapmak ister. Tabii 4 bağını tekli bağlarla da tamamlayabilir. Karbonlar arasında ikili bağlarda görebiliriz, üçlü bağlarda görebiliriz ama dörtlü karbon bağı yoktur. Yani şöyle bir bağ yoktur arkadaşlar. Karbonlar arasında 4 bağ olmaz.
Elektronegatiflik değerinin yüksek olması kendi atomları arasında çekim kuvvetini artıracağından bileşikleri kararlıdır. Yani organik bileşikler bu nedenle genelde kararlı yapıdadır. Doğada allotropları vardır. Yani farklı dizilişe sahip yapıları vardır. Elmas, grafit, fulleren gibi farklı allotropları vardır. Onları tanıyacağız şimdi. Elmasın yapısı bu şekildedir arkadaşlar. Her bir karbon atomu 4 tane karbona bağlıdır. Grafitte altıgenler görürüz. Fullerende ise altıgen ya da beşgen gibi yapılar, top, küp gibi yapılar oluşturarak birbirine bağlanır. Elmas çok sert bir maddedir. Isı iletkenliği iyidir fakat elektriği iletmez. Grafit elektrik akımını da iletir. Fullerenler karbonun nano yapıdaki yapay allotroplarıdır. Bazı çözücülerde çözünebilme özellikleri vardır. Fullerenlerin elektrik sanayisinden tıbba kadar çok geniş bir kullanım alanı vardır. Mesela nanoteknolojide de bu allotroplar kullanılabiliyor. Şimdi ona bakalım. Karbonun nanoteknolojideki önemi. Karbonun allotroplarından biri olan grafite uygulanan özel işlemler sonucunda nanometre boyutundaki tüpler elde edilir. Biz bunlara nanotüp diyoruz. Nanotüplerin keşfedilmesiyle birlikte pek çok cihazın boyutları küçülmeye başlamıştır. Yani nanometre çalışmaları sonucunda çok küçük çapta cihazlar üretilebilmiştir. Nanotüpler karbon atomunun özelliklerine bağlı olarak pek çok farklı geometride bulunabiliyorlar. Buna bağlı olarak farklı iletkenliğe sahip olabiliyorlar. Nano kumaş olarak da adlandırılan materyaller kolayca temizlenebiliyor ve leke tutmama özelliklerine sahip oluyorlar. Nano boyalar sayesinde yüzeyler kolayca temizlenebiliyor ve daha uzun ömürlü kullanabiliyor arkadaşlar. Şimdi kovalent bağlı bileşiklerin Lewis yapılarına bakarsak. Lewis formülü yazılırken bileşikteki atomların toplam değerlik elektron sayısı, yani son katmandaki elektron sayısı bulunur. Atomlar birbirine bağlanıp değerlik elektronları merkez atoma bağlanan atomlara oktetlerini tamamlayana kadar paylaştırılır. Mesela CH4 karbonun elektron dağılımını yaptığımızda değerlik elektronu kaç çıkıyor? 4. Hidrojenle bağ yapacaksa karbonun 4 değerlik elektronunu 4 tane hidrojenle biz bağ yaptırıyoruz. Karbon oktete, hidrojen de dublete ulaşmış oluyor. Mesela C2H2 bileşiğini sorarsa bana yine karbonun değerlik elektronu 4 tabii ki ama hidrojen 2 tane var. Bir hidrojenle bağ yaptı, öbür hidrojenle bağ yaptı. Şu çift elektronlar bağ anlamına geliyor. Kendi arasında da o zaman 3 tane bağ yapması gerekiyor ki oktetine ulaşsın. Lewis formülünde atomlar arası elektronlar bağ yapımına katıldığı için bağlayıcı elektron olarak isimlendirilir arkadaşlar. Bunların dışında kalan elektronlar ise ortaklaşmamış elektron çiftleri olarak adlandırılır. Mesela CH4'ün Lewis yapısında değerlik sayısı 4 karbonun.
Hidrojen değerlik sayısı 1'dir. Molekülde 1 karbon 4 hidrojen atomu olduğuna göre bileşiğin toplam değerlik elektron sayısı 4 artı 4'ten 8'dir. Buna göre ikişer değerlik elektronunu kullanarak atomları birbirine bağladığımızda 4 çift bağlayıcı elektron olur. Yani değerlik elektronlarını toplayıp 2'ye böldüğümüzde bağlayıcı elektron sayısını bulmuş oluruz. 4 çift olarak tabii bağlayıcı elektron sayısını bulmuş oluruz. Lewis formülünde atomlar arasındaki elektronlar bağ yapımına katıldığı için bağlayıcı elektrondur. Bunun dışında kalanlarsa ortaklanmamış, ortaklaşmamış elektron çiftleri olarak adlandırılır. Bazı bileşiklerin Lewis formüllerine bakarsak mesela C2H2'de karbonlar 3 bağ yaptılar aralarında, hidrojenle 1 bağ yaptı. C3H6'da bu karbon mesela hidrojenlerle birer bağ yaptı. Yine şu karbon bir bağ yaptı. Bu karbonlar 3 bağ yaptı hidrojenle. Ama bütün karbonlar 4 bağını tamamladı arkadaşlar. Mesela NH3'te azotun son katmanında 5 elektron var ama 3 tanesi tekli kalıyor. Bir tanesi çift olarak kalıyor. O yukarıda kaldı. Mesela bu molekülümüzde hidrojenlerle karbon yaptı. Oksijenle de 2 tane yaptı. Karbonlar ne olursa olsun 4 bağını tamamlıyor arkadaşlar. Yine formik asitte HCOH bakıyoruz. İşte bir tane oksijenli çift bağ, hidrojenle bir bağ, şu oksijenle bir bağ. Oksijende 2 tane tekli elektron olduğu için o da toplam 2 bağ yapmış oluyor. CH3NH2'de karbonlar yine 4 bağını tamamlıyor. Azot 3 tane bağını yapıyor. Bir çifti üzerinde kalıyor. CH3OH'da yine oksijen 2 bağ, karbon 4 bağını tamamlıyor. CH3OCH3'te karbonlar hidrojenlerle 1 1 1 bağ yaptı. Oksijenle yaptı. Oksijen 2 karbonla da birer tane yapmış oldu. Herkes bağ sayısını tamamlamış oldu arkadaşlar. Bileşiklerin Lewis formüllerine baktığımızda bazı atomlar arasında tekli, bazıları arasında ikili, bazılarında üçlü bağ görebiliriz. Bu değerlik elektronlarını, bağ yapabileceği elektronlarını kullanmasıyla alakalı bir durum. Bunu en iyi şekilde bağ katılan orbitallerle açıklarız. Şimdi hibritleşme kavramına bakacağız daha detaya girebilmek için. Hibritleşme farklı enerji düzeyindeki orbitallerin etkileşerek aynı enerjili orbitallere dönüşmesidir. Hibritleşme sonucu oluşan orbitallere hibrit orbitaller denir arkadaşlar. Mesela karbonun sp3 hibritleşmesine baksak. Şimdi karbon normalde 1s2, 2s2, 2p2 idi. Önce uyarılıp şu 2s2'deki bir elektronunu 2p'ye gönderiyor. Bu durumda 2s1, 2p3 oluyor. Yani artık 4 tane tekli bağ olmuş oluyor. 4 tane tekli elektron olmuş oluyor. 4 bağ yapabilecek.
Ama bir de S ile P'yi enerjilerini eşitlemek istiyor. İşte biz buna hibritleşme diyoruz. S ile P'nin ortak bir yerde buluşmasına hibritleşme denir. Bu durumda tabii 1s2 hiçbir şeye katılmadı. O ayrı duruyor. S ile P hibritleşti. Sp küp üzeri 1, Sp küp üzeri 1, Sp küp üzeri 1, Sp küp üzeri 1. 4 tane elektron var. Parantezin dışında kalanlar elektronlar. Sp küp olarak yazılansa yeni orbitalimizin adı. O yeni orbitalimizin adı neymiş? Sp küp. Çünkü S'ten bir tane, P'den 3 tane geldi. 4 tane sp küp hibrit orbitali oluştu. Ve karbon bu şekilde 4 tane özdeş bağ yaptı sp küp hibritleşmesi yaparak. Sp kare hibritleşmesine gelirsek bu sefer 2s1 ve 2p3'teki 2 elektronun hibritleşmesini görüyoruz. Yani şu bir tanesi boşta kalıyor. O yüzden de S P kare hibritleşmesi oluyor. P'yi biz ne yapıyoruz? Ayrıca yazıyoruz. O hibritleşmemiş oluyor. Bir tane S, iki tane P hibritleşti. Bu durumda bir tane P'miz hibritleşmeden kaldı ve sp kare hibriti yapıldı. Karbonlar bu durumda hidrojenlerle iki bağ, bir karbonla bir bağ daha yaptı. Diğer bağı şu hibritleşmeyenlerle oluştu. Biz ona pi bağ diyeceğiz. Onu ayrıca göreceğiz arkadaşlar. Sp hibritleşmesinde ise adı üstünde 1S ile 1P hibritleşiyor. Mesela 2S1'di bu. 2P3'tü. Birer tanesi hibritleşti ve sp hibritleşmesi oldu. Şunlarsa hibritleşmeden kaldı. Dağılımında sp üzeri 1, sp üzeri 1, 2P1, 2P1 şeklinde gösteririz. 2 tane hibritleşmemiş P orbitali kalmış oldu. Molekül formülümüz de bu şekilde yazıldı. Yani bu durumda da sp hibritleşmesi var. İki orbitalin bağ ekseni doğrultusunda uç uca örtüşmesiyle sigma bağları oluşuyor. Biz şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Hibritleşme sonucunda sigma bağı oluşuyor. Hibritleşmeye katılmayanlar ise az önce söyledim pi bağ yapıyor. Onu örneklerde göreceğiz. Hibritleşme türlerini moleküldeki yönelim yönlerine bakarak da bulabiliriz. Mesela BH2'de şimdi biz karbonun hibritleşmelerini gördük, berilyumu görmedik. Ama bunun işte pratik yolu var. İki tarafa yöneldiği için iki yönelim sp'dir. Sp 1, 2 gibi sayabilirsiniz. BH3'te 3 yönelim var. Bu 3 yönelim sp karedir arkadaşlar. 2 bundan 1 bundan gibi sayabilirsiniz. CH4'te 4 yönelim var. 4 yönelim sp küp hibritleşmesidir. Yani CH4 molekülünde sp küp hibritleşmesi var. Karbondioksitte 2 yönelim var. Bakın bağ değil yönelim sayıyoruz. Kaç yöne doğru gitti. O yüzden sp hibritleşmesi var diyebiliriz. Karbonu merkeze aldın. 2 yönelim varsa sp, 4 yönelim varsa sp küp, 3 yönelim varsa sp kare diyoruz.
Mesela NH3. Şimdi burada yalnız şöyle bir durum var. 3 yönelim var, tamam. Ama bir de elektron çifti var ya tepesinde. Onu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 yönelim var gibi düşünüyoruz. Ve sp küp diyoruz. Yani 4 yönelim varsa ne oluyordu? Sp küp oluyordu. Mesela H2O'da tamam 2 yönelim var ama üzerinde de 2 çift ortaklaşmamış elektron var. O yüzden 1, 2, 3, 4 hibritleşmemiz ne oldu bu durumda? 4 yönelim varsa sp küp hibritleşmesi oluyor. Şimdi bu hibritleşmeler sonucunda veya hibritleşmeden de olabilir, bağlar oluşuyor demiştik. Mesela iki tane hidrojen atomu bağ yaptığında hidrojenlerin orbitalleri ne orbitaldir? S'dir. Hidrojen hibritleşme falan yapmaz. Direkt dağılımı 1s1'dir. O yüzden şu bağ S ile S örtüşmesi sonucunda oluşur. Biz bu bağa sigma bağı deriz. Karbonlar ya da mesela karbonu boş verin, o hibritleşiyor çünkü. İki tane klor atomu arasında olsun. Bunların dağılımı P ile bittiği için karbon P bloğundadır. Bunlar arasındaki şu bağ P, P örtüşmesidir ve yine sigma bağıdır. Peki hidrojenle klor bağı yapsa o zaman S, P örtüşmesidir. Yine örtüşme sonucunda oluşan bağ sigma bağıdır. Bu bağların hepsine biz sigma bağı diyoruz arkadaşlar. Fakat bağ eksenine dik olarak örtüşme olursa, yani P orbitalleri bu şekilde örtüşürse biz buna Pi bağı diyoruz arkadaşlar. Bunu direkt kesiştirebilirler veya bu şekilde de gösterebilirler. İki atom arasında oluşan ilk bağ sigma bağıdır. Yani ilk önce az önce gördüğümüz bağlar oluşuyor. Fakat bir bağ daha varsa işte biz ona pi bağı diyoruz. Burada dikkat edin, iki tane çizgi gösterilmiş değil mi? İki köprü gösterilmiş. Ama orada iki tane pi bağı yoktur. Tek pi bağı vardır. Çünkü birer orbital örtüştüğü için bir tane pi bağı var. Mesela CH4 molekülünde tüm bağlar sigma bağıdır. Çünkü CH bağları hepsi tekli bağ. 4 tane sigma bağı var. Ama CH2'de şu karbonlar arasındaki bağlardan biri sigma bağıdır. Biri pi bağıdır. C2H2'de şu üçlü bağdan biri sigma bağıdır. Diğer ikisi pi bağıdır arkadaşlar. Neymiş kuralımız? İlk yapılan bağ sigma bağı, daha sonra yapılan tüm bağlar pi bağıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, karbon kimyasına giriş ünitemizin ilk kısmını bitirmiş olduk. Konumuz devam edecek. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.